Patlamanın meydana geldiği binadaki hasar gün ağarınca ortaya çıktı. Gölcük'te dün akşam saatlerinde patlamanın meydana geldiği 3 katlı binada oluşan hasar gün ağarınca ortaya çıktı. Ev ve eşyaların küle döndüğü patlamanın şiddetiyle binanın bazı kısımlarının çöktüğü ve beton parçalarının aşağı düştüğü görüldü. Dün akşam saat 8.30 sıralarında doğalgaz borusunun patlaması neticesinde yangın çıkmış, patlama sesleri birçok ilçeden duyulmuştu. Olay yerine çok sayıda itfaiye, AFAD, sağlık ve polis ekipleri sevk edilmiş, ikisi ağır 5 kişi yaralanmıştı. Yaralıların 3'ünün hastanedeki tedavilerinin ardından taburcu edildiği, Miktat Ç ile annesi Hanım A'nın durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Patlamanın meydana geldiği evdeki hasarın boyutu ise gün ağarınca ortaya çıktı. Ev ve eşyaların küle döndüğü patlamanın şiddetiyle binanın bazı kısımlarının çöktüğü, beton parçalarının aşağı düştüğü, çevredeki bazı bina ve araçların da camlarının kırıldığı görüldü.
Patlama işte evdeydik. Birden gürültü oldu. Her tarafın camı falan kırıldı işte. Yangın çıktı. Öyle. İçeride sokmadılar sonra. Yaralılar varmış işte, şeyler varmış. Öyle. Çok şiddetli. Derinceden karşı taraftan falan duymuş. Arada kalıcı konuttan falan duyulmuş yani. Çok büyük şiddetliydi. Ya bu evde oturuyoruz biz işte karşı tarafta. Bu yandaki evler falan oturulmayacak halde. Yani kapılar falan o basınçtan yerinden oynadı. Bayağı bir şiddet var, var.
Sizin evde hasar var mıydı? Ne gibi?
Camlar kırıldı. Alt katın ya camlar, büyük camlar kırıldı mesela.
Sizin evlerin camları.
Üst katta, 5. katta oturuyorum. Akşam işte saati tam olarak hatırlayamıyorum ama 9 civarında, 8.30-9 aralığındaydı. O anda evde çocuklarla çay içerken bir anda çok şiddetli bir patlama oldu. Bizi ilk önce bir deprem mi oluyor diye bir korktuk. Koştum. Yan taraftaki terasım var benim. Oradan evin ön cephesinin bütün eşyaları yola düştüğünü gördüm. Çocuklara hepimiz işte şükür bizde bir şey yok. Aşağı inip ben komşulara yardımcı olayım diye koştum. Geldim zaten ilk olarak da olay anında ben çıktım, yardımcı oldum. Bir anneyle Çocuğu duruyordu. Çıkartırken bizzat ben başlarında bulundum. Valla iki tane çok feci bir şekilde yanık vardı. Alt katlarda da zannedersem 2-3 tane böyle ufak sıyrık olan kişiler vardı ama onları bilmiyorum.
Durumları nasıldı?
Çok ağırlardı. Çok ağır yaralı diyor.
Ev yerinden kalktı. Bir şey seyrediyorduk, Survivor seyrediyorduk. Yasakla bütün ev bir anda havalandı. Yani ne olduğunu, ondan sonra millet bütün apartmanlar falan başladı koşmaya oraya. Ben şey zannettim, zelzele değil de değil mi, askeriye bir anormal bir patlama. Yani hayatımda böyle bir şey görmedim. Her şey sıfır. Bak bunlar arkalar bak. Bak işlemlere bak. Bak burası kırık komple bak. Bak abi bu kırık bakın bakın boydan boya. İndi aşağı komşunun. Bak hanım benim bak. Burası bakın.
Şuradan mı? Buradan gidiyor mu içeri vananın üstünden?